Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Allah'ın selamı hep üzerinize olsun. Bereketli olun arkadaşlar. Bugün ben yirmi beş kilo domates aldım. Şimdi bu domatesleri sıcak suda haşladım. Tepsiye aldım. Şöyle kabuğunu soyacağım. Bak bakın. Görüyorsunuz kendinizde. Ben bunların böyle arkadaşlar kabuklarını soyacağım. Ben melemen yapacağım. Hani geçen biber pişirmiştim ya. Dedim melemen yapacağım. Şimdi bu melemenleri sizle paylaştırayım. Şöyle domatesi de sıcak suya batırdım. Çıkardım. Şöyle görüyorsunuz. Böyle patates soyar gibi soyuyorum. Bakın arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Şuralarını doğrarken keseceğim. Şöyle hemen bir çizik attığınız zaman bu soyuluyor. Bakın. Ben bunları hepsini soyayım. yirmi beş kilo aldım domates. beş kilo da kapya biber aldım. Kapya biber de robotta çektim. Onu da pişirdim. Melemenlere katıyorum. Böyle melemenleri özlü yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane yaptığınız zaman bakın soyuluyor. Görüyor musunuz? Bunlar hep soyayım arkadaşlar. Umarım sizler de yapıyorsunuz. Sizler ne yapıyorsunuz? Halız, keyfiz. Beni de soracak olursanız bugün pazar, evdeyim. Domates aldım. Bunları halledeyim. Çünkü melemen ben çok yapıyorum. En az elli altmış kilodan yapıyorum da bugün yirmi beş kilo aldım domates. O geçen pişirdiğim biberine yapacağım. Tekrar yine domates alıp tekrar yapacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Bak tuttuğum zaman görüyorsunuz. Böyle soyuluyor. Bunları suyu kaynattım. Üstüne döktüm sepete. Sepetin içinden çıkardım leğenden. Böyle sıcak suda bekletmiyorum. Çok sulanmasın. İçinde bir dakika durduktan sonra içinden alıyorum. Aldığımız zaman bakın böyle kendi kendine böyle soyuluyor. Arkadaşlar. Yani bıçaksız da soyuluyor. Böyle pat-, haşlanmış patates gibi aynı arkadaşlar. Sizler de böyle yapın. Böyle pratik oluyor. Şimdi ben bunları da doğrayacağım küp küp. Öyle pişireceğim. Melemen yapacağım. Melemi yaptığım melemenleri de sizlerle paylaşacağım. Kaç şişe çıkacak? yirmi beş kilodan ne kadar oluyor? Onların hepsini paylaşacağım arkadaşlar.
Çünkü biberim zaten hazırdı, pişmişti. Bunları soydum arkadaşlar. Şimdi de şöyle ortadan kesiyorum. Şu başlarını da alıyorum. Bakın. Şöyle. Bunları böyle minik minik doğrayacağım. Ben şeyden, robottan çekmiyorum melemeni. Böyle doğrayıp yapıyorum. Doğrayıp yaptığımız zaman daha güzel melemen oluyor. Küçük küçük. Aynı salata yapar gibi arkadaşlar. Öyle yapıyorum. Başlarını alıyoruz. yirmi beş kiloyu ben hep böyle yapacağım. Hatta birazını koydum, pişiyor. Bir yandan pişiriyorum, bir yandan doğruyorum, bir yandan suda şok şey kaynamış suya batırıp çıkarıyorum. Bakın. Bunları hep böyle doğrayacağım. Arkadaşlar. Küçük küçük olması lazım. Şuralarını alıyorum. Buraları güzel olmuyor. Sert oluyor başları. Şöyle. Çünkü geçen piş, biberi pişirmiştim. O bekliyor dolapta. Biberi pişirmeyeceğim zaten. Göstermiştim arkadaşlar size. Ben bunu melemen için pişiriyorum diye. Sade bugün e, kapya biberi yıkadım, temizledim. Robottan çektim. Onu da pişirdim. Şimdi melemenlere katıyorum. Ben bunların hepsini doğrayayım. Bakın arkadaşlar, böyle koydum pişmeye. Domatesleri biraz iyice kaynattım. Biberini kattım içine. E, kapya biberi de şöyle robottan çekmiştim. Bunu da ayrı pişirdim. Pişirdikten sonra bunu bir daha rondodan çektim, incelttim. İp ince. Bakın göstereyim. Bu hiç kabuklu değil. Bakın. Bunu da böyle çektim. Bunun içine kattım. Şimdi ben bunu şişelere dolduracağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Şunu alayım. Böyle bir kepçe yardımıyla birer kiloluk şişelere kapak da aldım. yirmi tane de kapak aldım. Kapakları da güzelce sıcak suyla yıkadım arkadaşlar.
Kapaklarım burada. Bunların ağzını böyle sıktım. Ters çevireceğim. Ben şöyle birer buçuk kiloluk şişelere de koyuyorum. Bunlar zeytin şişesi. Bunu da göstereyim. Bunu da doldurayım. Bu birer buçuk kiloluk şişeler. Bundan da bir on tane yapacağım. Çünkü karabalık olduğumuz zaman bu büyük şişeleri açıyorum. Arkadaşlar daha güzel oluyor. Bunun içine kışın da kıyma olursa kıyma katarım. Melemene. Allah nasip ederse kışın da yerken sizlerle beraber karşınızda yaparım. Şöyle büyük şişe, büyük zeytin şişesi. Şöyle arkadaşlar. Bunları da sıkayım. Açılma olmasın. Şöyle ters. Ters çeviriyorum. Yine böyle büyük şişeye koyacağım. Kaç tane çıkarsa. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Kışlık yiyecekler hazırlık. Vallahi fasulye yapacağım. Onu da alıp onu yapacağım. Fasulye de biraz e, haşlayıp yapacağım. Birazını yemek. Önce bir melemenleri yapayım. Tam yirmi beş kilo arkadaşlar. Pişireceğim. Birazını pişirdim. Şöyle ağızlarında kısım. İyice sıkmamız lazım ki atmasın. Şöyle. Ben bunların hepsini yapayım. Arkadaşlar bunu hep yaptım. Dibinde suyu kaldı. Bakın. Şimdi buraya başka domates boşaltıp tekrardan yapacağım. Arkadaşlar son domatesimi de doğradım koydum. Bu domatesin sonu yirmi beş kiloyu hep yaptım. Bu da biraz pişsin. Piştikten sonra biberinden e, kapya biberini katacağım. Bu pişsin. Çok az da tuz atıyorum. Şöyle. Çünkü pişirirken de atıyoruz tuzu. Şöyle tuz atıyorum. Bu burada pişsin. Zaten sonu bu kaldı. Bitti. Şükür. Cenab-ı Allah yedirmeyi nasip etsin. Ağız tadıyla, üzgüleşliğiyle, huzuruna kışımızı Rabbim getirmeyi nasip etsin. Sizlerin evlerine de huzurla gelsin kış. Yiyeceklerinizi mutlu, bereketli Allah yedirmeyi nasip etsin arkadaşlar. Hepimize. Kış hazırlığı yapıyoruz. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Herkesin evine, içinde de benimkine.
Cenab-ı Allah sıkıntısız, stressiz yedirmeyi nasip etsin. Bu da pişsin. Bakın arkadaşlar kaynıyor, köpürdü. Bu iyice pişene kadar biraz suyunu çeksin. Çektikten sonra, çünkü biberi piştiği için biberini sonra koyacağım. Kapya biberini de sonra koyacağım. Bu iyice pişsin. Bakın arkadaşlar şimdi pişti. Kapya biberini pişirdiğim kapya biberini koyuyorum. Çünkü hep ayrı ayrı ben pişiriyorum. Sonra birleştiriyorum. Bunu ben pişirdim. Robottan çektim. Çünkü kabuklu olduğu zaman çocuklar sevmiyor. Şunu da bir suyuyla şöyle yapayım. Domatesin suyuyla. Bu son olduğu için zaten her şeye böyle bir böyle bir tencereye altı yedi tane koydum kepçeyle. Bu zaten son kaldığı için. Şimdi biraz da böyle kaynasın. Çünkü biberini koyacağım. Biberi de piştiği için geç koyacağım biberini arkadaşlar. Bu şimdi kaynasın. Şimdi arkadaşlar pişirdiğim son biberini koyuyorum. Hani geçen pişirdiğim biber. Biberi de tamam. Bir iki dakikada biberinin pişsin. Nasıl özleşti bakın. Çünkü kapya biber her şeyi özleştiriyor. Onun için sizler de deneyin arkadaşlar. Çok değil. Ben yirmi beş kilo domatese altı kilo yeşil biber koydum. beş kilo kapya biber. yüz gram da acı cin biber. yüz yüz yirmi gram o şekilde de cin biber koydum. Tam o yeterli arkadaşlar. Sizler de aynısını yaparsanız böyle aynısı böyle özleşir sizinkiler de. Böyle suyu bir yerde, deni bir yerde değil. Bunu ben kışını boşalttığım zaman yine bir iki dakika pişirip öyle yumurtasını kırıyorum içerisine. O zaman da iyice kaynatıyorum. Şimdi bunu da hem altı yanıyor, kaynıyor hem de şişeleri. Altını kapatmayın. Yanarken doldurun. Çünkü sıcak kaynar olması lazım ki şişeler tutsun. Şişeleri de kapattığınız zaman bir gün sonra bakın. Böyle içine çekmişse, vakumlanmışsa onlar tutmuş. Böyle şiş duruyorsa, e, ses böyle patır patır ses yapıyorsa eliniz vurduğu zaman o tutmamıştır arkadaşlar. Onu açıp tekrar e, kaynatabilirsiniz veya da şey yapabilirsiniz. Hani pişirebilirsiniz. Mutlaka deneyin bakın. Kapak tutmadığı zaman bak benim kapakları bu içine çökecek. Şöyle.
O zaman güzel oluyor. Şişelere doldurma arkadaşlar. Bu da kaldı. Bunu biraz kıyma kavuracağım. Melemen yapacağım. Altını şimdi kapattım arkadaşlar. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakın böyle melemenlerimi yaptım. Umarım sizler de yaparsınız. Aynısını, aynı tarifi. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ee, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Memnun kalırım. Yorum yazmanızı, beğenmenizi mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.